Merhabalar. Bugün Videoo nokta i o'yu kullanarak uzun bir televizyon şov içeriğinden çok kısa süre içerisinde nasıl özet bir video oluşturabiliriz, bunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada beş yüz yirmi beş saniyelik bir televizyon şovumuz mevcut. Şimdi A I Summary menüsüne geçiyoruz. A I Summary menüsüne geçtiğimiz zaman burada görüyoruz bütün içerikte konuşulanların hepsinin bilgisi mevcut gördüğünüz gibi. Tek yapmamız gereken şey burada beş yüz yirmi beş saniyelik bu içerikten ne kadar uzunlukta bir özet istediğimizi belirtmek. Diyelim ki yüz saniye. Ve ardından tek yapmamız gereken şey özet çıkar tuşuna basmak. Gördüğünüz gibi özetimiz çıkartıldı. Özetimiz şu şekilde belirleniyor. Her bölüm bir başlıkla betimlendi. Ardından bir satırlıkta bu bölüm hakkında yorum var. Parantez içerisindeki kısımsa içeriğin içerisinde gerçekten konuşulan kısım. Gördüğünüz gibi montaj ve hatalar, Furkan ve Gökhan, komik anlar, moral ve motivasyon, Sabriye'nin durumu, bir sürü bize burada bölüm sunuldu ve her bölümünde yanında bir önem derecesi atfedildi. Şimdi benim buradan yapacağım sadece istediğim bölümleri buradan seçiyorum. Furkan ve Gökhan, komik anlar, Sabriye'nin durumu, Sabriye'nin başarısı, hakikat ve kolyenin duruşu diyelim ki. Bunlardan bir özet istiyorum. Gördüğünüz gibi istediğim özetin uzunluğu iki dakika yirmi beş saniye kadar. Toplam içerik uzunluğu sekiz dakikaydı. Bize bu şekilde bir özet çıkartacak. Birkaç tuşa basarak gördüğünüz gibi uzun içerikten, hatta içeriği hiç izlemeden özeti çıkartabiliyoruz. Tek yapmam gereken özeti yarat tuşuna basmak. İlgilendiğim bölümlerden yeni özet çıkartıldı. Gördüğünüz gibi burada sekiz, sekize yakın ayrı parça var. Bu parçaları
Diyor herkes bana, vay vallahi sinirim bozuluyor.
teker teker izleyebiliyoruz.
Kendimi şu an Ürdün kraliçesi gibi hissediyorum.
Mesela bu kısım hoşuma gitmedi diyelim ki. Bu kısmı biraz değiştirip bunu da yanına çekelim. Bu kısmı biraz uzatmak istiyorum misal. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde eğlenceli anı kaçırmamış oldum.
Pınar düşürdü, Sabriye kazandı.
Yani anlayacağınız istediğimiz şekilde bu içeriği düzenlemeye devam edebiliyoruz. Ama Videoo nokta i o bize çok kolaylaştırıyor bu işi. Çünkü içeriğin içinde konuşulan her şeyi anlıyor ve bölümlere ayırıyor. Ve bu gerçekten bir video editör için çok kolay bir hale getiriyor projeyi. Ardından hoşumuza gittiği bu projenin bu hali hoşumuza gittikten sonra yüz elli saniyelik aşağı yukarı bu içeriği Produce'a basarak video çıktısı olarak elde edebiliyoruz. Vaktiniz için çok teşekkürler.